Y K S sonuçları bugün açıklandı. Öncelikle hepinizi tebrik ederim. Çok zorlu bir süreci geride bıraktınız. Eğer aklınızda tıp fakültesi yazmak varsa bu söylediklerime mutlaka kulak verin. Öncelikle kaç öğrenci alıyor, kaç mezun veriyor? Mutlaka bakmanız gerekiyor. Yani sizinle birlikte üç yüz kişi girip sadece doksan mezun oluyorsa bu oran sana hem eğitimin zorluğunu hem de sistemin durumunu gösterir. Üniversitenin bir hastanesi var mı? Yoksa klinik eğitimde eliniz boş kalır. Gerçek hasta görmeden tıp okunmaz. Eğitim hastanesi eşittir gerçek tecrübe. Bunun yanı sıra akademik kadroya mutlaka bakmanız gerekiyor. Sadece tabelaya değil, içeriye bakın. Hocalar kimler? Profesör, doçent oranı nasıl? Şehir mi, taşra mı? altı yıl boyunca orada yaşayacaksınız. Sosyal hayat, ulaşım, yurt durumu, bunların hepsi motivasyonunuzu doğrudan etkiler. Devlet üniversitesi mi, vakıf üniversitesi mi? Vakıf ise yıllık ücreti ve her zamanki zam oranını mutlaka öğrenin. Bazı yerler ilk yıl düşük, sonrasında yüksek fiyatlı olabiliyor. Doğru yeri seçerseniz eğitim hayatınız daha sürdürülebilir olur. Sorunuz olursa yorumlarda buluşalım. İyi şanslar.